Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte bu parkur oyunu oynayacağız. Adı da Roblox kardeş bu arada. Girmek isteyenler bu oyuna girmek için Roblox yazabilirsiniz. Bu oyuna girebilirsiniz yani arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, like atmayı, <laughs> beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videolar çok zor yapılıyor <laughs> diyeceğim. Yani sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Oo! Oh. <laughs> Çarptım yere. Çok komik. Şöyle. Bu kızdan önce geldim. <laughs> Bu adam ne? Merhaba abi, abi nasıl? Yolu gösterir misin bana bir zahmet? <laughs> Tamam göstereyim ya. Tamam. Şurada teşekkür ederim. Senin kafandan çıktım, teşekkürler. Şöyle. Bu arada çok kolay bu Roblox o parkur oyunu. Gire, yani <clears throat> ben bunu oynadım bir kere. Yine şimdi sonra da hiç girmedim. Çok merak ettim. Bakalım yeni güncellemeler geldi mi? Bir girdim. <sighs> Para aldım lan. Bakın bu para gerçek mi? Ay bu çikolataymış ya. Arkadaşlar böyle gitmenize gerek yok. Şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Zorlan, zorlanmanıza gerek yok. Şöyle yapın. Hemen geliyorsunuz. Biz parkura gittiğinizde böyle yapın yani. Aa merhaba, nasılsın? İyi misin inşallah? Ha. Geldim acele. Şöyle şöyle zıpla zıpla zıpla. Of ya düştüm yine. Arkadaşlar bu arada kıyafetlerim nasıl? Güzel bence. Bir tane daha karakterim var da onu sonra göstereceğim. Bu sütlü bayıldım arkadaşlar. <coughs> Bu süt çok, bu sütlü çanta çok güzel. Bir de arkasında da bir tane çanta var. Şöyle. Aa merhaba, elindeyim. Aa! <laughs> Arabadan inemiyor. Alemden de görmüyor. Bacaklarım omzumda. Alemden de diyor. Şöyle gidelim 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 gidelim. Bu arada arkadaşlar benimle bana istek atmak isteyenler varsa adım Sinem YouTube'a bakın. Şuradan isterseniz bakabilirsiniz. Bakın bu benim. En alttaki benim. Benim adımı yazabilirsiniz. Oynayabilirsiniz benimle. <clears throat> Bu çok karışık. Biz bunu nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız ya? Hmm. Şöyle. Gittim gittim.
Şöyle hmm, şöyle bir yapabilseyim. Gideceğim de. Nerede bunun çıkışı? Ha? Hah, buldum işte. Alemden de gelmiyor. Bacakları omzumda. Arkadaşlar bir dakika dur. İnsan yalnız orada o şarkı. Çok takıldım ya. Şehrin yolu söylenmedik hiç. Sana layık düşler benden önce. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. Unut beni ay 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 ay. Ay düştüm yine ya. Şuradan geçeceğim, aşağı düştüm. Bacakları omzumda. Alemden de gitmiyor. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Unut beni ay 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 ay. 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 Seninle son gecemiz bu artık. Sessizce gitmeni izliyorum. Gözlerime son bak son kez dinle. <clears throat> Geçmişi unutmanı istiyorum. Unut beni ay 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 ay. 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 Sonraki neydi arkadaşlar ya? <laughs> Bir aptaldım. Seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım? Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Yandım. Şimdi yarım kaldım. Sana kandım. Tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım? Yalandan solmuş taşmış seninle hayatım. Yalan söyleme. <laughs> Tam bir aptaldım. Seviyorsun sandım. Sana nasıl yandım? Yalanlara dolmuş taşmış seninle hayatım. Hmm. Şöyle bir gitsem. Lütfen arkamdan gelme. Dur dur dur. Hmm. Beni itmeyin diyorum. Lütfen. Sakın bu olmasın. Ben senin aşırı bir yapacağım. İnşallah düşersin. Oh oldu. İstediğim oldu, gördünüz mü? Ha. Yine düştü. Ha ha ha. İnşallah yine düşersin.
Oo, düştü. Yine düştü. Şey, aa, arkadaşlar kazandık. Önce biz kazandık. Ne alsam acaba burada? Nasıl? <laughs> Çok komik değil miyim? Diğer oyuna giriyoruz arkadaşlar, pardon. Bu arada son videoya gel videonun sonuna gelmiş bu arada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.